Abi ne yapıyorsun lan? Lan ne yap? Hasbinallah ve ni'mel vekil ya. Ah.
Siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Çıkarsak mı şunu biraz?
Oğlum atlamayın önüme ha. Vallahi bak bugün herkes... Kardeşim dur. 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 Beni katil yapmaya çalışıyor ya. Bir dakika ben iyiyim iyiyim, bacağımı vurdum.
Tamam aynen.
Yani ablacığım geldiğimi görüyorsun.
Ya hemen geçelim sandım, kusura bakmayın.
Yapmayın ama böyle ya. Sizde bir şey var mı? Ah, ha? Yok yok, ambulans bir şey yok. Efendim? İyiyim iyiyim.
O siktir. Ah. Dur amına koydum o köpeği, dur. Zafer. Zafer iyi misin?
Kask şart. <laughs> Kaska vizör de şart. Ben kask kasklı ta kask <laughs> kask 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 söyleyemiyorum. <coughs> Kask takıp da vizörü olmayanları da gördüm. O yüzden vizör de önemli. Hani kask takın, vizör de takın. Adamım nasılsın? Dur ben vizörü var mı lan? Var herhalde. Bakayım. Var var. <laughs> Ah. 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 İyiyim iyiyim. Abi bir şey yok değil mi? Şurada kaydı ya.
Abi başka arabaya binin de. Var mı bir şey? Kaldırma kaldırma.
Yok yok. Yok yok. Fotoğraf çekecek. Fotoğraf çekeyim de dur. Ah.
Açma kapıyı abi.
Trafiğe.
Fotoğrafını çekelim de aldıralım. Ha, sen fotoğrafını çek kardeşim.
Çağırma abi, benlik sıkıntı yok.
Adem.
Polis çağır abi, çağır, geliyor zaten.
Ah.
Hani çünkü bazı e, terbiyesiz, hadsiz. Ayna kullanıyor musun? Kullanıyorsun değil mi?
Beyefendi, dokuz yüzde ihlal yaptınız. Tamam. Kenara alın, fotoğrafla hemen. Şu kenara alın. Kenara alın. Kaskı alın.
Yok abi yok, bende yok. Abi kamera kaydı var, sıkıntı yok. Yani bir şey olursa.
Kamera kaydı var da ben gelip sana vurmadım.
Hayır. Yok abi, doğru haklısın, ben dal başka bir şey, kafam başka yerdeydi de kusura bakma.
Oğlum sende bir şey yok değil mi?
Hayır yok, bende bir şey yok.
Tamam tamam otur ya, sıkıntı yok.
Bir şey yok.